Numaraya başlamadan önce 4 ası tutup desteden ayırıyorum. Ve bu 4 ası birer birer masanın üstüne dizeceğim. Şimdi kalan 48 kartımız zaten karışık durumda ama tekrar karıştırayım. Ardından yapacağım işlem şu. Bu 4 asın üstüne bir miktar bir miktar kart atacağım. Ki aslar altta kalsınlar diye. 4 asın üstüne kartları attıktan sonra seyirciye şöyle bir soru yönelteceğim. Diyeceğim ki kartları içten dışa mı kapatayım yoksa dıştan içe doğru mu? Bu iki seçenekten birisini seçiyor seyircimiz. Hangisi olduğunun bizim için bir önemi yok. O yüzden rastgele bir cevap vereceğim. Örneğin dıştan içe kapat demiş olsun bu sefer ve şu şekilde desteği iki parçaya indirgemiş olalım. Ardından seyirciye bu iki parçadan birini seçmesini söylüyorum. Örneğin sol taraftakini seçmiş olsun. Sağdaki deste bize kaldı. Bu da seyircinin destesi. Şimdi seyirciye tekrar bir soru yönelteceğim. Diyeceğim ki iki desteden birini ters çevirmemiz gerekiyor. Bunu mu ters çevirelim yoksa benim elimdekini mi? Örneğin benim elimdekini çevirmemizi istemiş olsun. Seyircinin elinden kartları tekrar alıyorum. Şimdi bu iki desteği birbirine iyice karıştırabilmek adına şu şekilde kartları birer birer üst üste bırakacağım. Ki deste iyice çorba olmuş olsun. Birbiri içerisine geçtiğine emin olalım. Şu an destemizi tek parça indirgedik. Göstermek gerekirse görüyorsunuz. Rastgele bir şekilde farklı farklı kartlar ters dönmüş durumdalar. Desteği bir kere daha açacağım. Olayı gene 4 parçaya bölüyorum. Ardından yapacağım işlem çok basit. Desteği tekrar tek parça indirgeyip numarayı bitireceğim. Şu şekilde yapıyorum bu işlemi direkt olarak. Az önce gördüğünüz gibi kartlar tamamen birbirinin içine rastgele geçmiş durumdaydı. Şimdi desteği tekrar tek parça indirgedik ve benim amacım numaranın başında dizmiş olduğumuz 4 ası tekrar gün yüzüne çıkarmak. Bunu yapmak içinse elimi bir kere destenin üstünden geçiriyorum. Ardından 4 as tekrar gün yüzüne çıkmış oluyor. Selamlar, hoş geldiniz. Videoya çok sakat bir saatte girdim. O yüzden şu an muhtemelen gün ışığını görebiliyor durumdasınız ama videonun sonuna doğru bu gün ışığı tamamen kaybolabilir. Videonun içindeki ışık değişiminin sebebi bu. <laughs> Video başlamadan açıklama yapmak istedim. Az önce gördüğünüz numaranın nasıl yapıldığını öğreneceğiz bu videoda. Bu numara self-working, yani kendi kendine işleyen bir numara. O yüzden herhangi bir el becerisi edinmemize bile gerek yok. Videoyu izledikten sonra direkt olarak iskambil kağıtlarınızı eline alıp numarayı sergilemeye başlayabilirsiniz. O zaman hadi başlayalım.
Şimdi numaraya girerken yaptığımız işlem şu. 4 ası dediğim gibi desteden çıkarıyoruz. Ardından yere dizdik. Bunun renkleri sırası hiç önemli değil ne oldu. Bu 4 ası yere dizdikten sonra her bir kartın üstüne 3 adet kart ekliyoruz. Bunların da ne olduğunun bir önemi yok. Tamamen rastgele ve karışık kartlar. Her bir asın üstüne 3'er tane kart eklerken her asın üstüne 3 kart atacağım demiyoruz tabii ki seyirciye karşı. Çünkü işin içinde matematiksel bir unsur olduğu ortaya çıkmasın. Bunu istemeyiz. O yüzden her kartın üstüne bir miktar sayıda kart atacağım diyerek olayı absorbe edebilirsiniz. Tabii ki bu üçü hızlıca almanız gerekiyor. Sol baş parmağımla ittirdiğimde zaten aşağı yukarı 3 kartı ayırabiliyorum. Artık ben kartlara olan hakimiyetimden dolayı hiç bilemiyorsanız burada zaten 3'ü gözünüzle baktığınızda gene okuma imkanınız var. Şu an şurada da bir kart var. Buradaki üçlüyü alıp direkt olarak atabilirim. Bunu bitirdikten sonra seyirciye şunu soruyoruz. Diyoruz ki bir saniye açıyı daha iyi ayarlayabilirim sanki. Evet. Seyirciye diyoruz ki kartları içten dışa mı kapatayım yoksa dıştan içe doğru mu kapatayım? Dıştan içe derse bu şekilde kapatıyoruz. İçten dışa derse bu şekilde kapatıyoruz. Ama en altta zaten 4 as var. Her kartın üstünde, her asın üstünde 3'er kart var. O yüzden hangisini dediği gerçekten önemsiz bu durum. Ama tabii ki burada seyirciye müdahale etme yetkisi verdiğimiz için iş bir tık daha etkileyici oluyor. İçten dışa demiş olsun ve bu şekilde kapatmış olalım. Desteği artık iki parçaya böldük. Diyoruz ki birisini seç, o senin desten olacak, diğeri benim destem. Gene hangisini seçtiğinin önemi yok. Dediğim gibi ikisi de aynı konumdalar şu an. Bunu seçmiş olsun, bu da bize kalmış olsun. Diyoruz ki ikisinden birini ters çevireceğiz. Hangisini ters çevirmemizi istediğini sen seç. Olay dediğim gibi gene aynı. Bunu da ters çevirsek bir düz bir ters deste olacak. Bunu da ters çevirsek bir düz bir ters deste olacak aslında. Hani değişen hiçbir şey yok. Burada sadece kelime oyunu yapıyoruz. Örneğin bizim elimizdekini çevir demiş olsun ve biz bunu çevirelim. Ardından seyirciden geri istiyoruz. Hatta seyirci kendi elinde çevirirse eğer biz hiç oynamıyoruz. Direkt bu sefer gene seyircinin elindekini alıyoruz. Yani olay tamamen aynı aslına bakacak olursanız. Biz elimizdekini çevirdik de seyircinin elindekini düz olarak aldık normal şekilde. Şimdi sağdan da başlayabilirsiniz, soldan da, hiç önemi yok. Ama hangisiyle başlamak istediğinizi düşünmeyin. Direkt aldığınız gibi kartları birer birer yatırmaya başlayın. Açıklamanızı bu sırada yaparsınız. Diyeceksiniz ki kartları birer birer üst üste bırakıyorum ki kartlar iyice birbirine karışsın, asları tamamen arada kaybedelim derken zaten olayı bitirmiş oldum. Bu süreçte seyircinin sıkılmaması için konuşuyorum. Ardından desteği topladım. Şu an olay gerçekten de karışık. Ama işin dediğim gibi arkasındaki olay tamamen matematik. Oturup bunu çözmeye uğraşmanızı tavsiye etmem. Çözebilirsiniz tabi ama numara başında bir seyircinin bunu çözmesi gerçekten kolay bir iş değil. Siz oturup buna çalışırsanız işin sırrını da bildiğiniz için çözebilirsiniz belki. Lakin dediğim gibi bu gereksiz bir uğraş olur. Nasıl işlediğini formülü ezberleseniz kafi, mantığı anlamak şart değil. Bu ve bu tarz olan bütün numaralarda. Şimdi kartları topladıktan sonra açıp gösterdik. Evet diyoruz, gerçekten de deste gördüğün gibi karışık, tamamen rastgele şekilde iç içe geçmiş durumda.
Şimdi yaptığımız olay tekrar kartları soldan başlayarak en üstteki kartı bırakarak birer birer şeklinde 4 parça ayırmak. Başlangıçtaki konuma geri getiriyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra ardından bu desteği tekrar tek parça toplamamız lazım. Onun bir püf noktası var. Olay şu. Bu kartları birbirinin üstüne şu şekilde kapatmamız lazım. Böyle gösterince çok mantıksız oldu tabii ki. Bunu aldım. Bunu bunun üstüne direkt koymuyorum da çevirerek kapatıyorum. Bunu bunun üstüne direkt koymuyorum da çevirerek kapatıyorum. Bunu da çevirerek kapatıyorum. Şimdi bu kısım biraz karışık aslında. Daha basit bir yöntemi var. Direkt olarak birbiri üstüne şu şekilde kapatabiliriz. Bakın. Şuradan aldım, bunu kapattım. Bunu aldım, buraya kapatıyorum. Ardından bunu da gene tüm olarak buraya kapatıyorum. Yani olay tık tık tık. Kitap sayfası gibi düşünün bunu. Birbiri üstüne kapatıyoruz. Kapattıktan sonra zaten numaramız bitti şu an. Olayımız hazır. 4 as kendiliğinden meydana çıkıyor. Dediğim gibi self-working olayı gerçekten çok basit. Sadece formül ezberlemeniz lazım. Desteği bir kere ters çevirip bırakıyoruz. Diyoruz ki 4 ası meydana çıkaracaktım. Hatırlarsan eğer destenin karışık olduğunu gördün. Sana müdahale etme yetkisi verdim gibi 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 benim numaranın başında kullandığım süslemeleri kullanabilirsiniz. Gerekli şovumu yaptıktan sonra şunu söylüyorum. Diyorum ki başta 4 ası birbirinden ayırmıştım hatırlarsan ve senin de etkilerinle beraber bu 4 ası birbirine karıştırdık. Şu anda da burada sana karışık olduğunu gösterdiğim bir deste var. Bu destenin üzerinden elimi bir kere geçiriyorum ve 4 as tekrardan gün yüzüne çıkıyor. Açamadım, tekrar açacağım. Bu bir tık daha iyiydi sanki. Çok aşırı geniş açmamaya çalışın çünkü kartlar yayvanlaşırsa aslar birbirinden uzaklaşır. O yüzden şu aralıkta daha iyi ama az önce benim yaptığımda çok kısa oldu. Arkadaki iki as görünmedi. Onun ayarını pratik yaparak yaparak bulmaya çalışabilirsiniz. Bulduktan sonra bu görüntü bence gerçekten gayet güzel görünüyor. Kapalı kartların arasında açık duran 4 as bence oldukça etkileyici. Bugün gördüğünüz gibi aşırı basit ama olabildiğince etkileyici self-working bir numara gördük. Self-working numaralar çok benim tarzım değil ama tabii ki bu hiç bilmediğim ya da hiç kullanmadığım anlamına gelmiyor. Dolayısıyla arada bir bu tarz şeyler göstermek istiyorum. Kanalın içerisinde içerik açısından bulunması için. Numara bu kadardı. Zaten çok da oturup uzun uzun üzerine konuşulacak bir numara değil. Sadece mantığı, formülü ezberlemeniz gerekiyor. Ardından direkt olarak kartlarınızı eline alıp numarayı sergilemeye başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki haftalarda daha farklı videolar ve numaralarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.